Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Fortnite videosuyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte <laughs> arkadaşlar challange yapacağız. Challenge'ımız şu. Ela Lexa'nın yerine gidecek Lexa'yı seçtiği için. Ben de Pancake seçtiğim için Pancake'in yerine gideceğim, deme Ela.
Ya Lexa'nın yanına gitmem ben.
Evet de Ela, senin sesin neden kısık geliyor? Ha?
Şimdi, şimdi nasıl?
Ha şimdi iyi. <clears throat>
Yemek yiyordum çünkü.
Tamam. Sen Lexa'nın yerine gideceksin, ben Pancake'in yerine. Arkadaşlar bugün de böyle bir challange yapayım dedim.
Ya
Aklıma geldi. Ela, Lexa'nın yeri biraz zor olmaz mı?
maalesef evet. <laughs>
Ben sana <laughs> akıllı seç dedim videodan önce. Arkadaşlar çünkü bazı bosslar çok zor olduğu için akıllıca seçim yapmamız gerekiyor. Değil mi Ela?
Evet. Neyse, yapacak bir şey yok.
Bak sen av alanını işaretle, ben de Pancake'in yerini işaretliyorum.
Gireceğiz işte. Tamam. Sen ballısın, sana daha yakın.
Egzotikleri alacağız.
Hadi en azından uzak değil yerler.
Arkadaşlar bunların, bu karakterlerin egzotiklerini alacağız. Ama altınım çok düşük ya. Son zamanlarda bayağı harcadım arkadaşlar ben altınımı. Ama olsun, zaten altın harcanmak için.
Belli belli.
Allah şu işaret kaldı.
Yani başka bir işe yaramıyor.
Aynen. Adam iniyor ama solo. Şey. <laughs> Solo adam. Da adam bir de Bambi çok iyi. Hello bro.
Aldım ben egzotik.
Tamam ben de alacağım. Şu adam. Naklı bro.
Oo, sırf buldum ya. Ne biçim şanslı ya.
Adam nak. Ela normal silahlar da alabiliyorsun ama illa gittiğin karakterin egzotiğini alacaksın.
Tamam.
Pancake nerede? Hello bro. Arkadaşlar bu da nak. Ben iki ikili aldım bile Ela.
Ya. Ya. Ne ara aldım ben, adam bulamadım diyecektim ki gördüm. Ama kaçtı. O lama buldum.
Çok iyiymiş.
Kaçtır lama buluyorum ya, ne çok şans.
Evet arkadaşlar envanterimizi de düzenledik. Minimizi de basalım. Ben burayı sömürürüm.
Oo, kırmalıyım. Ben aldım egzotiğini, geliyorum.
Ben de egzotiği aldım da ben sömürüyorum şu an pankekin yerine.
Tamam geliyorum. Pankeki öldürdün mü?
Ha?
Pankek öldü mü?
Pankek ölmedi.
Tamam tamam.
Pankekin egzotiğini almam gerekiyor da aldım. Arkadaşlar ama şimdi taramalı mermisine ihtiyacım var. Egzotikin mermisi bol olması için.
Gel bakayım ben sana vereyim. elli dört tane.
Tamam. Hayır öyle değil.
Burada da var.
A R mermisi.
Ha.
Cephane kutusu A R mermisi çıktı. Arkadaşlar şöyle. Buradan ne çıkacak? O çok güzel. Plus. Ela dur bir ilk önce şunu mini bas diyeceğim.
Aha.
<laughs> Mini basmadım gitti.
Ha. Neyse boş ver.
Dur şuradan belki şey çıkar. Yok, biber çıktı.
Neyse tamam.
Neyse arkadaşlar.
Gücüm var benim.
Çok iyiyiz. Rahat. Sen gece ay sen neydi ya seninkinin adı?
Daylight.
Ha, fırtına gözcüsünü aldın değil mi?
Evet. Hatta bak burada.
Ha, tamam dur ben de göstereyim gece Şahin'le.
Bir bakacağım ona. Çok güzel ama ya.
Ateş etme ama. Hadi ver.
Adam.
Allah!
Adam Kemal.
Ama Ela sadece bunlar challange için yani. İlla onunla bu silahları kullanacağız diye bir şey yok, tamam mı?
Aa burada burada.
Challenge buydu arkadaşlar. Ela Alexa'nın egzotiğini aldı. Ben de pankek.
Ya on dört canım kaldı.
Tamam. Ha dur al.
Medkit help. Oh. Dur ben basayım şurada. Ya bütün olan bana oldu ya.
<laughs> Arkadaşlar gece Şahin de iyi bir şey. Ela o zaman challenge'ımızı tamamladık değil mi?
Evet, bin almamıza gerek yok. <laughs>
Aynen de win, ama win almaya çalışacağız biz gene de. Çünkü bizim amacımız zaten win almak.
Ne saçma bir challenge.
Değil mi Ela?
Bak burada yüzde yüz biri var.
Evet.
Ya nasıl biliyorum ama? Hem de dans ediyor. iki yüz on iki gitti.
Noob ya. Ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar bugün oyunum öyle bir kastı ki. Ela da biliyor zaten.
Ha, sürgülü.
Sürgülüyü alalım hemen.
Kemal bütün sürgülü mermilerini atabilir misin? Sürgülü mermilerini at.
Hayır, çünkü ben de kullanıyorum şu an.
Bir kişi.
Ela sen yanında bir de normal sürgülü mü bulunduruyorsun?
Evet. <laughs>
Neden? Oo, iyi.
Bilmem, canım istedi. Dur ben mini basıyorum.
Ama o zaman şey fazladan mermin gider.
Bir de bit basacağım.
Yani şey normal sürgülüyü sal bence.
Tamam o zaman. Salacağım.
Tamam, toplarım ben.
Sal bence.
Hop.
Yırtık balığı. Kemal yırtık balığı.
Tamam dur, ben onu mini yerine alıyorum.
Levyeli.
Tamam. Peki yok levyeliye.
Basma ama.
İnşallah win alırız değil mi Ela?
Bana şey taarruz lazım ya.
Ela sence win alabilecek miyiz? Ha?
Alırız.
Ha?
Alırız.
<laughs> Pek emin değilim.
Alırız alırız.
De arkadaşlar biz bir kere üçlü de Ela ile iki kere win aldık.
Aynen arkadaşlar, hem de bir günde.
Evet, bir günde iki win.
Bizim için büyük bir başarı. Prolar için pek değil ama.
<laughs> Aynen. Hop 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 hop. Arkadaşlar bakın ben Cowboy Pancake seçtim. Arkadaşlar ve
Kemal taarruz maruz bir şeyler yapıyor.
ve ben benim yüz level arkadaşlar benim yüz level olabileceğime ve Ela'nın yüz level olabileceğine inananlar bu videoya artı bir like yazsın. Değil mi Ela?
Evet.
Ela bence yüz level olacak. Ben de olacağım. Çünkü arkadaşlar daha sezon on altı Mart'ta bitiyor.
Ben rahat olacağım.
Değil mi Ela?
Kemal buradaki buradaki chest'i niye almadın?
Ela hadi yırtık balığını basalım.
Ay.
Alana gitmemiz lazım.
Dur bekle.
Gel yanıma.
Bastım.
C. Alan da uzakmış. İyi ki basmışız.
Evet zaten o, o yüzden bastım.
Havalıymış ya. Şansa bak.
Arkadaşlar bakın.
Ama ben yetişemeyeceğim.
Yetişiriz ya. Havalanı da alan.
Ben yetiştim.
Ya yuh ya.
Yok artık.
Arkadaş bir challenge yapalım, yapalım dedik.
Kemal acil yanıma gel.
Orada da hedefi oldum. Bu, bu arada Lexa'dan yapmamışlar Ela.
Anında geldim. Nereden anladın? Yok, ha tamam anladım.
Çünkü Lexa'nın olduğu evdeyim ve orada yakınlaştığımda tehdit böyle kırmızıya gelmiyor. Hello Lexa. O zaman ben de birisine rakip oyuncu şey yapıyorum.
Ya olmaya ilgili.
Aa,
Aa ben Lexa.
<laughs> Lexa'dan Lexa av hedefi yaptım.
<laughs> Ben de burada. Kemal bende zıkkım var. Aha Kemal buraya doğru geliyor.
Bakayım. Evet, buralarda bir yerlerde.
Olma ihtimali var ama daha uzakta da olabilir.
Yok, uzakta olmaz çünkü biz de sarı alanın içindeyiz yani. Ben envanterimde taramalı bulundurmadım arkadaşlar. Çünkü e, A R mermisi yok Gece Şahin'de. Bu ne? Adı neden Gece Şahin acaba?
Hani böyle karanlık gösteriyor ya, bence ondan.
Evet. De karanlık göstermesi biraz saçma olmamış Mela.
Hı hı. Kemal uzaklaşıyor.
Şuradan bunu kıralım.
Aa Kemal adam mı gördüm? Adam gördüm. Evdeler.
Tamam.
Hepsi var. Aa Kemal o. Kemal hedefi ya.
Aa Ela sen de av hedefisin.
Oh no. Allah.
Arkadaşlar adam.
Kemal nak.
Ela ben snipe denedim, merak etme.
Oo nak. Ben de denedim ve nak.
Tamam, adam takım arkadaşını gördüm. Ela onlar da hedefi yapmış.
Direkt. Oo on bana, on bana var.
Çok iyi.
Kemal şuraya dalsak mı?
Dur Ela adam.
Allah! Ela! Ela ya.
Kemal bir canı var.
Ya altmış vurdum ya.
Hayır. Adama kırk beş vurdum.
Ela, lobiye dönelim. O zaman son bir maç daha atalım. Ya da evet işte son bir maç daha atalım. O maçta da farklı kıyafetler giyelim. Tamam mı Ela?
Tamam, ben Giraffe diyeceğim.
Hayır hayır. Yine bir tane boss.
Ha. Ee, tamam.
Ee, ne seçebilirim?
Ben seçtim.
Vesaire vesaire vesaire.
Aa dur. Kondor'un şeyi yok ama. Egzotiği yok.
<laughs>
Ee, ne seçsem ya? Ben pankeki seçiyorum.
Tamam, ben en son söyleyeceğim şeyimi, ne seçtiğimi.
Çabuk ol.
Arkadaşlar şu an görüyor. Ee, kazması neredeyse.
Pankek mi? Ha doğru.
Hadi bakalım. Şöyle.
Ne seç?
Söyleyemem şu an. Arkalık. Vela hazır mısın? üç, iki, bir.
Li, Liz, Liz.
Reis.
Bildim. Ama senin Liz şeyde. E, neydi adı ya?
Reis lekeli limanda.
Bilmem ne limanı.
Ama egzotiği var.
He, aynen. Gece Şahin'i alacağım. Yuhu.
Bende adı neydi ya Reis'in şey?
İnşallah bu sefer sana. Ben bilmiyorum.
Adını unuttum ama egzotiği vardı.
Yapamadın. <laughs> Ben de. Unuttum.
Arkadaşlar Mine seçecektim de e, sonradan aklıma geldi Mine'nin egzotiği olmadığı için.
Ya şansa bak. Ben de kondor seçecektim, sonra aklıma geldi olmadı.
Kondor'un şeyi nerede ki zaten, boss var mı?
Evet kondor şeydi ya. E, dağlık diyarda.
Ha, tamam. Nasıl ya, hiç hatırlamıyorum. Ha, hatırladım hatırladım hatırladım.
Ya hep altında yükseltiyorsun silahları.
<laughs> Şimdi ben kendi yerimi işaretliyorum.
Artık
Lekeli.
ben şurası. Ben burası. Biraz uzak ama.
Yanlışlıkla sıfır noktasından geçtim de.
Ela bence güzel challenge oldu sence?
Bence de.
<laughs> Ama altın harcadığımız için masraf var. Hop. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim.
Sıfır noktasından geçe, geçesim var ya.
Avcı gök kampüsü. Hop.
Ya benim buraya o kadar çok adam iniyor ki.
Şöyle ilerleyelim.
Ha, inmiyor.
Arkadaşlar reis hangi evdeydi ya? Burada mıydı reis? Ha oradaymış. Pek inecek gibi oldum. Rek. Arkadaşlar bu arada inşallah altınım yeter.
Ah!
Ne oldu Ela? Ela çabuk hemen sana geliyorum.
Arabayla hiçbir şey alma Kemal.
Tamam tamam.
Koş çabuk çabuk.
Araba lazım araba. Adam yok.
Önünde adam var.
Nak. Şunu tarıyorum.
Acilen gitmem lazım. Kirli adamı kirli.
Tamam.
Gece şahiniyle kirli.
Gece Şahin dedim.
Boş ver Kemal, boş ver.
Yani neyse boş ver ya.
Kemal ne yapıyorsun hadi?
Ya lootum yok.
Çok uzaksın. Mümkün değil.
Ela seni kurtaramayacağım.
Maçtan çık.
Hayır çıkma çıkma Ela beni izle.
Çık bile.
Neyse arkadaşlar ben devam ediyorum tamam mı Ela?
Hayır Kemal çık ya.
Ama o kadar altının boşuna gitme, gitmemeli Ela. O kadar altın harcadım.
Ya Kemal boş ver.
<laughs> Boşa gidemez hayır.
Ya Kemal ya.
Hayır şu an <laughs> yani yapamam bunu. Zaten üç yüz bir altınım kaldı.
Ee,
Arkadaşlar fullenelim.
ya Kemal.
Hadi lütfen.
Ne?
Çık maçtan lütfen.
Ama o zaman altının başına gidecek ve Ela. O zaman da şeyim olmaz. Başka egzotik alamıyorum. Yani altınım yetmiyor egzotike.
Neyse tamam, ben gidiyorum o zaman. Bekle maç açacağım.
Zamanım mı bitti yoksa maç mı atacağım?
Maç atacağım.
Tamam o zaman video bitince ben senin grubuna katılırım, tamam mı?
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Ela gitti. Ama yani çıkamazdım maçtan. Çünkü zaten egzotik alacak altınım kalmadı. Yani o yüzden çıkamazdım. Neymiş bunun adı da ya? Gölge izlem. Hop şöyle şu mermileri alalım. Şöyle ilerleyelim. Şöyle şuradan böyle ilerleyelim. De ölmek istemiyorum ya. Acaba tıpık var mıdır? Tepik midir artık? Tipik, tipik midir <laughs> adını söylemiyorum. Da ha var. Da alamıyoruz ki. Zaten almayacağım. Altınım yok, hem de gereksiz buluyorum arkadaşlar yani. Geri fırlatıyor ve yani birisiyle savaşacağım zaman double pump da yapamıyorum. Double pump yapabilsem alacağım. Ama double pump da yapamıyorum. Beceremiyorum. O yüzden yani almayacağım. Tepik midir artık, tipik midir adını söyleyemiyorum ya ben onu. Neyse. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Hemen şöyle.
Hemen şöyle. Hemen dövmek istemiyorum da. Arkadaşlar yalnız pancake seçtiğim zaman nasıl hemen hızlıca iki kill aldım. Çok iyiydi değil mi? Mandalorian. Ama arkadaşlar bu challenge'ımızda olmadığı için ee, Mandalorian'ı seçseydim eşyalarını öldürüp alırdım. Ama challenge'ımızda bu olmadığı için arkadaşlar almayacağım. Oo, drop var orada. İyi gözüme kesti. İyi gözüme kestirdim. Şurada haritadan gördüm arkadaşlar da. Mesela gördüm mü gördüm. Kardeşim uzatmayalım. Drop alacağım. Arkadaşlar burada hatırlıyor musunuz? Hediye paketi olduğu zamanlar hediye paketinden egzotik falan da çıkıyordu. Hop. Uuu, çok iyi arkadaşlar. Aynı mermiden yiyorlar da olsun abicim. P doksan bırakılmaz. Oo. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Ya efsanevi taarruz tüfeğini. Ha. Her neyse arkadaşlar, yani videomuz da bu kadar oldu. Umarım yani videoyu sevmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz de kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.